Kanalıma hoş geldiniz sevgili 5. sınıf öğrencileri. Bu videomda bursluluk deneme sınavına yer verdim. Sizler açıklamalar kısmına ekleyeceğim linkten soruları önce bilgisayarınıza indirin, soruları çözün, daha sonra videoyu izleyin. Ben hepinize başarılar dilerim. Birinci soru, metin ile ilgili hangisi söylenemez? Olumsuz soru köklerinin altlarını çiziniz. Karşılaştırmaya yer verilmiş, öznel bir yargı vardır. Benzetmeye yer verilmiş, ihtimal yani olasılık cümlesi vardır. Yunus Emre Allah sevgisini işleyen şiirler söyleyip yazar. Ne var ki önceleri Yunus Emre'nin şiirlerinin değeri insanlar tarafından pek anlaşılmamış olabilir. Sevgili öğrenciler, bu cümle ihtimal olasılık cümlesi. Peki burada ihtimal yani olası olan durum ne? İnsanlar önceleri Yunus Emre'nin şiirlerini pek okumuyorlarmış, sevmiyorlarmış. Yazarımız da bunu Yunus Emre'nin şiirlerinin anlaşılamamasına bağlıyor. İhtimal dahilinde diyor. Yani İnsanlar Yunus Emre'nin şiirlerini anlayamadığı için arkadaşlar sevmemiş olabilir diyor. Peki bu bir ihtimal cümlesi. Artımızı atalım. Oysa günümüzde içimize işleyen bu şiirler gençler tarafından çok sevilmektedir. Bu cümle arkadaşlar karşılaştırma cümlesidir. Şimdi önceleri Yunus Emre'nin şiirleri pek sevilmiyormuş. Daha doğrusu gençler tarafından okunmuyormuş ama günümüzde sevgili öğrenciler, günümüzde Yunus Emre'nin şiirleri gençler tarafından okulup seviniyormuş. Bu bir karşılaştırma cümlesidir. Artımızı attık. Şimdi Yunus Emre sevgisi de zamanla giderek artmış ve yaygınlaşmıştır. Sevgili öğrenciler, yukarıdaki metinde öznel cümlelere de yer verilmiş. Mesela ne var ki önceleri Yunus Emre'nin şiirlerinin değeri insanlar tarafından pek anlaşılmamış olabilir ifadesi öznel bir yargıdır. Belki de anlaşılıyor arkadaşlar. İnsanlarda okuma alışkanlığı olmadığı için Yunus Emre'nin şiirlerini okumamıştır. Oysa günümüzde içimize işleyen bu şiirler, bakın içimize işleyen bu şiirler ifadesi bir yorumdur. Gençler tarafından çok sevilmektedir. Belki sevmeyen gençler de var. Yani bu cümleler öznel yargılı cümle. Yine Yunus Emre sevgisi de zamanla giderek artmış ve yaygınlaşmıştır. Belki son cümle nesnel yargılı cümle olabilir arkadaşlar. Fakat az önce ben size öznel yargılı cümleleri okumuş oldum. Öznel bir yargı kullanılmıştır ifadesine de artımızı atalım. Arkadaşlar yukarıda benzetme söz sanatı yapılmamış. Soru 2. Metinde aşağıdaki duyuların hangisiyle ilgili bir ayrıntıya yer verilmemiştir? Yine olumsuz bir soru kökü var. Bir köydeydim, yağmur durmuştu. Köyün meydanı sis içindeydi. Burnuma muşmula ve ayva kokuları geliyordu. Bakın koklama duyusuyla ilgili ayrıntıya yer verilmiş. Artımızı attık. Sarı bir aydınlık içindeydim. Çocuk sesleri gelen tahta evin eğri bacası tütüyordu. Bakın ses dedi, yani işitme duyusuyla ilgili ayrıntıya yer verilmiş, artımızı attık. İçine eski kitaplarımı koyduğum tahta bavulumun nemli kulpunu iki elimle kavrayıp Ali'nin evini aramaya başladım. Bakın nemli kulp diyor arkadaşlar. Yani kulpun nemli olduğunu ne yapmış? Hissetmiş. Tabii ki dokunma duyusu ile hissetmiştir. D'ye de artımızı koyalım. Demek ki yukarıdaki metinde tatma duyusu ile ilgili bir ayrıntıya yer verilmemiş. Üçüncü soru. Şimdi üçüncü soruda bir fable var. Fable'ın ismi Karga ve Mis Kedisi. İnternetten bu fable'ı bulabilirsiniz. Çünkü bu soruyu çözmek için biraz da fable'ı bilmek gerekiyor.
Şimdi bitkiler ve hayvanlar konuşur, insanlara bir ders verilir fable'larda. Bu metin aşağıdakilerin hangisiyle devam ettirilirse anlam bütünlüğü sağlanmış olur. İşittim ki bir karga ve bir mis kedisi birbirine karşı büyük bir dostluk besliyor ve boş saatlerini çeşitli oyunlar oynayarak geçiriyorlarmış. Birdenbire bir kaplanın ormanı çınlatan korkunç haykırışıyla gerçeğe dönmüşler. Karga korkudan ağacın üst bir dalına konmuş ama mis kedisi korkudan nereye saklanacağını bilememiş. Mis kedisi bu şaşkınlık içinde kargaya dostum ben ne yapayım demiş. Evet, kalan kısmı bizden istiyor soru. Denizli köpekler de homurdanarak sürülerinin başına dönmüşler. Şimdi son cümle Fable'ın son bölümünden alınmış arkadaşlar. D cevap olamaz. Sonra mis kedisi gelip yakın bir tehlikeden kurtulmuş olan dostu kargayı bulmuş. Arkadaşlar karga mis kedisini bulmuş ininde. Dolayısıyla C de cevap olamıyor. Bursa bunu duyan köpekler gittikçe daha fazla kızarak önlerinde uçan kargaya istediğin kadar uç, seni yakalayacağız demiş. Bu bölüm Fable'ın henüz sonuçlanmamış bölümünden alınmış arkadaşlar. Ortalarından alınmış. B de cevap olamıyor. Demek ki cevap Adana. Dostum ben ne yapayım demiş. Evet, mis kedisi kargaya. Karga da iyi yürekli dostum sen burada saklan, hemen uçup yardım çağırayım demiş arkadaşlar. Cevap Adana. Gerçekten de karga mis kedisine yardım çağırmış arkadaşlar. Bu nedenle cevap Adana oldu. Zaten Fable'ın tamamında böyle bir cümle var. Karga ile mis kedisinin dostluğu güzel bir şekilde anlatılmış. Evet arkadaşlar, 5. sınıf öğrencileri, dostluklar kolay kolay kazanılmaz. Bu nedenle dostlarınızla, gerçek dostlarınızla iyi geçinin. Soru 4. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir koşul, şart anlamı vardır? Koşul eki SSA'dır. SSA cümleye koşul anlamı katar. Adana'ya bakalım. Yapımına bu yıl başlanan kütüphane biterse kitap okumaya gideceğiz. Sonuçta kitap okumaya gideceğiz. Kitap okumaya gitmemizin koşulu şartı nedir? Yapımına bu yıl başlanan kütüphane biterse. Bakın biterse kelimesindeki SSA koşul ekidir ve cümleye koşul anlamı katmıştır. Cevap Adana oluyor. Diğer seçeneklere bakalım. Ahlat Doğu Anadolu'da göl kıyısında bir kasabadır. Bize bilgi veriyor arkadaşlar. Nesnel yargılı bir cümle. C. Karadeniz bölgesi her mevsim yağışlı ve nemlidir. Yine bize bilgi veriyor. Nesnel yargılı cümle. Denizli çaylarımızın üzerine kışın kar yağdığı için çok tatlıdır. Bu da neden sonuç cümlesi arkadaşlar. Çok tatlıdır sonuç. Çaylarımızın çok tatlı olmasının nedeni nedir? Çaylarımızın üzerine kışın kar yağdığı için. Şu dığı için arkadaşlar cümleye neden sonuç anlamı katmış. Cevap Adana. Adana'yı unutmayın. Beşinci soru, bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde öznel bir yargı vardır? Cümle 1. Günümüzde bilim insanları nadir Antarktika canlıları üzerinde araştırmalar yapıyor.
Bunu ispatlayabilirsin. Yani bu cümleyi ispatlayabilirsin arkadaşlar. Gidersin, evet dersin. Bilim insanları Antarktika'da araştırma yapıyor diyebilirsin, gözlemleyebilirsin. Peki yine o canlılar, orada yaşayan canlılar nadir. Yani eşine az rastlanır canlılar olabilir arkadaşlar. Bunu da ne yapabilirsin? İspatlayabilirsin. Bir numaralı cümle nesnel yargılı cümle. 2. Bu araştırmalar bu yıl geçen yıla göre daha da arttı. Burada bir karşılaştırma var arkadaşlar. Gerçekten de bu yıl araştırmaların daha da arttığını ispatlayabilirsin. Nesnel yargılı cümle. 3. Çünkü bu canlılar her koşulda hayatta kalabilme özelliğine sahip. Bakın araştırmaların artmasının nedenini açıkladı bize. Yani bu neden cümlesini de ispatlayabilirsin. O canlılar her koşulda hayatta kalabiliyormuş. Demek ki cevap 4. Hatta bu canlıların en ilginç yanı, bakın en ilginç yanı ifadesi cümleye kişisel görüş yorum katmış. Dolayısıyla 4 numaralı cümle ne oluyor? Öznel yargılı cümle oluyor. Neymiş bu canlıların en ilginç yanı? Antarktika'nın en kötü koşullarında bile yaşam alanlarının olmasıymış arkadaşlar. İlginç canlılar hastasıyız. Soru 6. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde neden sonuç anlamı vardır? Kar yağınca sınavlar iptal oldu. Sonuçta sınavlar iptal oldu. Sınavların iptal olması nedeni nedir? Kar yağınca, ınca eki cümleye neden anlamı katmıştır. Neden sonuç cümlelerini dığı içine çevirebilirsiniz. Az önce söylemiştim. Sınavlar iptal oldu. Sonuç, sınavların iptal olmasının nedeni nedir? Kar yağdığı için arkadaşlar. Cevap Adana. Bu akşam eve geç geldim. Neden bu akşam eve geç geldim? Evet, bu sorunun cevabı yok. Geçelim. O işlerimi zamanında yapar. Evet, işlerini başkasına yaptırıyormuş. Neden işlerini zamanında yapıyor? Bunun cevabı yok. Çocuk kendi başına yemek yemiş. Neden kendi başına yemek yemiş? Bu sorunun da cevabı yok arkadaşlar. Cevap Adana. 7. soru, aşağıdakilerin hangisinde hoş görmek, bağışlamak anlamında bir deyim kullanılmıştır? Annesinin önemli konuları göz ardı ettiğinin daha yeni farkına vardı. Göz ardı etmek bir deyimdir. Gereken önemi vermemektir. Anlamı tabii ki. B. Sokakta göz ucuyla süzdüğü epeyce yaşlı adamın ona doğru geldiğini gördü. Göz ucuyla süzmek bir deyimdir sevgili öğrenciler. Hafif kısık gözle bakmak, incelemek anlamına gelir. C. Yeni aldığı son model arabasını çoğu zaman gözünden sakınır. Gözünden sakınmak bir deyimdir. Özenle koruyup gözetmek anlamına gelir. Demek ki cevap Denizli, çocukluk arkadaşının sabahki davranışlarına ve sözlerine göz yummuştu. Göz yummak bir deyimdir. Anlamı da hoş görmek, bir şeyi hoş görmek ya da bir kimseyi bağışlamak anlamına gelir. Cevap Denizli. 8. soru, parçada kullanılan söz sanatının göstergesi aşağıdakilerden hangisidir? Güğüm bir gün testiye tırnak açmış, yola çıkalım demiş. Bakın güğüm konuşuyor. Güğüm ile testi konuşuyor.
Yola çıkalım demiş güğüm testiye. Testi ise korkarım ben diyerek evde kalmak istemiş. İnsanın konuşma özelliği güğüm ve testiye verilmiş, yüklenilmiş, yani konuşturma söz sanatı yapılmış. Hemen A'ya bakalım. Güğüm ve testinin konuşturulması sevgili öğrenciler söz sanatının göstergesi yani açıklaması oluyor. Cevap Adana. Soru 9. Durmak sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde varlığını sürdürmek anlamında kullanılmıştır? Geceleyin durduğumuz yer çok ıssız ve karanlıktı. Durmak sözcüğü burada bir yerde kısa bir süre eğlenmek, oyalanmak anlamına geliyor. Gelmiş daha doğrusu arkadaşlar. Geçelim B'ye. Babamın doğum gününde aldığı saat durmuş. Yani saat çalışmıyormuş arkadaşlar. İşlemez durumda imiş. Geçelim. Türklerin yüzlerce yıl önceki kitabeleri hala duruyor. Yani hala varlığını sürdürüyor arkadaşlar. Yıkılmamış bu kitabeler. Yani ayakta imiş. Cevap Ceyhan oluyor. Kitabe yazıt demektir arkadaşlar. Bir olayın ya da bir kimsenin anısını yaşatmak için bir şeyin üzerine kazılan yazıya biz ne deriz? Kitabe deriz arkadaşlar. Kitabe. Evet, kitap gibi olduğu için zaten kitabe diyorlar. Tabii ki bunlar taşa ne oluyor? Yazılıyor. D seçeneği Mersin'den aldığınız ev duruyor mu yoksa sattınız mı? Duruyor mu derken birisinin malı olarak durmak, kalmak anlamında kullanılmış. Yani o ev hala sizin malınız mı demiş arkadaşlar. Allah'ım nasıl soru bunlar. Sevgili öğrencilerim, bu şekilde açıklama yapan bir kanal bulursanız ben kanalı kapatayım, hemen diğer kanala abone olayım. 10. soru aşağıdaki dizilerin hangisinde altı çizili sözcüğün eş seslisi yani sesleşi yoktur? Denizli acılar kardeşin, teselli kızın, zengin parıltınla dolar gecemiz. Kız sözcüğü arkadaşlar dişi insan anlamına geliyor. Dişi çocuk anlamına geliyor. Bir de kızmak fiili var sevgili öğrenciler. Isıtılan şeyin sıcaklığının artması anlamına gelir. Yani bu iki kelime sesteş oluyor. Artımızı atalım. C içimizde sonsuz çalkalanan deniz, gülümseyen yüzü kederin bize. Şimdi arkadaşlar iç ne demek? Dış karşıtı demek. Bir de içmek fiili var sevgili öğrenciler. İçmek eylemi var. Bir sıvıyı alıp yutmak anlamına geliyor. Yani bunlar sesteş sözcükler. B'ye bakalım. Gözlerini ufuklara dik, durup durup adını an. Sevgili öğrenciler, dik, eğik olmayanı biz dik deriz. Yani dik bir çizgi. Bir de sevgili öğrenciler dikmek var. Bir cismi dik olarak durdurmak. Bir de arkadaşlar kumaşları iplikle tutturmak anlamına gelen dikmek var. İşte bu üç sözcük sesteş sözcük oluyor. O halde cevap Adana. Uyandım ki bakışların değişmiş, yürümen bambaşka, şaşılacak iş. İş derken şaşılacak şey demek istiyor arkadaşlar. Yani yapılan şey, davranış anlamına gelen bir iş kelimesi burada kullanılmış. Bu kelimenin sesleşi yok. 11. Şiirin ana duygusu hangisidir? Bizden şiiri tek kelime ile özetlememiz isteniyor. Daha doğrusu şiirin duygusunu tek kelime ile bize anlat diyor.
Yaşar Nabi Nayır'dan güzel bir şiir var ve ben şimdi aydınlık sabahlar bekliyorum. Bakın bir şeyi bekliyormuş, aydınlık güzel sabahlar bekliyormuş, yani özlüyormuş. Ümidi yelken gibi açarak bir gemiye, sonsuz mesafelere doğru açılsam diye. Bir güzel gün, bir sükun yani sessizlik, bir bahar bekliyorum. Bakın burada şair güzel günler bekliyormuş, sessizlik bekliyormuş, aydınlık güzel sabahlar bekliyormuş. Yani şairimin bir özlem duygusu içerisinde arkadaşlar. Şiirin ana duygusu özlem yani hasret. 12. soru, parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi anlatımın akışını bozmaktadır? Birinci cümle, çocukluğumdan beri haritaya ne zaman baksam gözüm hemen bir ada arar. Burada çocuğumuz ya da yazarımız haritaya bakıyor, haritada bir ada arıyor. 2. Haritada bir ada görmeyi vereyim. Yine haritada yazarımız ada görüyormuş. Peki 3. Uzak şehirler haritalarda daha yakın gözükür. Arkadaşlar 3 numaralı cümle anlatımın akışını bozdu. Çünkü 3 numaralı cümlede uzak şehirlerin haritalarda daha yakın gözüktüğü anlatılıyor. Bakın adalara geçmedi. Yani adalar anlatılmıyor 3 numaralı cümlede arkadaşlar. Ada kelimesi hiç geçmiyor. Fakat 4 numaralı cümlede adada kuracağım dostlukları hayal etmeye başlarım hemen demiş. Bakın yine ada kelimesi geçiyor. Son cümlede yine ada kelimesi geçiyor. Sonra da o adaya nasıl ulaşabileceğime bakarım. Yine ada sözcüğü geçti arkadaşlar. Son cümlede 3 numaralı cümle anlatımın akışını bozdu. 13. soru, parça aşağıdaki metin türlerinin hangisinden alınmış olabilir? Cevdet Bey arabadan indi. Ayakları iyice uyuşmuştu. Bir yandan yaylanarak eklemlerini çalıştırmaya, bir yandan da ovayı çevreleyen evleri seyretmeye başladı. Aşağıda evlerin yanında kokuyu alan köpekler havlıyor. Adamlar onlara doğru bakıyordu. Şimdi metnin türü hikaye yani öyküdür arkadaşlar. Cevap Ceyhan. Şimdi hikayenin 4 unsuru var. Birinci unsur kahramandır arkadaşlar, kişilerdir. Bakın Cevdet Bey kahraman oluyor. Peki diğer insanlar var. Köpeklere doğru bakan diğer insanlar var. Ve arkadaşlar varlıklar var. Köpek ne oluyor? Bir varlık oluyor. Peki yer neresi? Yer ova arkadaşlar. Olay nedir sevgili öğrenciler? Yani yukarıda anlatılan olay nedir? Cevdet Bey'in arabadan inmesi ve ovaya bakıp durması. Bu sırada aşağıdaki evlerde köpeklerin havlaması ve adamların köpeklere doğru bakması sevgili öğrenciler. Metnin olayı oluyor. Olayın geçtiği zaman belli değil arkadaşlar. Muhtemelen yaz mevsiminde olayı geçiyor. Evet, metnin türü hikaye. Fabul olamaz. Fabulda bitkiler ve hayvanlar konuşturulur arkadaşlar. Masal da olay yazısı doğrudur ama masalda olağanüstü olaylar anlatılır arkadaşlar. Günlük hayatta karşılaşılması mümkün olmayan olaylar anlatılır. Haber metni adı üzerinde haber veren metinlere haber metni denir. Haber metinleri bilgilendirici metinlerdir. Hikaye, öykü, olay yazısıdır arkadaşlar. 14. soru, numaralanmış cümlelerden hangisinde altı çizili sözcük mecaz anlamıyla kullanılmış? İhtiyarın mutluluğu gözlerine yansımıştı. Göz kelimesi burada bir organ anlamında kullanılmış, gerçek anlamda 2. Kapıdan içeri ilk adımını atınca cesareti kırıldı. Kırılmak sözcüğü burada mecaz anlamda kullanılmış. Cevap Bursa oluyor. Burada mecazen kırılmak sözcüğü ile kişinin cesaretinin yok olduğu, azaldığı anlatılıyor. Cevap Bursa demiştim. 3. Heyecandan elindeki bardağı yere düşürmüştü. Bileklerden parmak uçlarına kadar olan bölüme el deriz. Gerçek anlamıyla kullanılmış. 4. Güneş masmavi denizin üstünde parlıyordu. Şimdi parlamak sözcüğü burada gerçek anlamda bir ışık kaynağından gelen ışınların yansıması arkadaşlar. Denizde ışık kaynağından, güneşten gelen ışıkları ne yapıyormuş? Işınları yansıtıyormuş. Peki. 15. Aşağıdaki atasözlerinden hangisi tutumlu olmayı öğütlemektedir? Parayı veren düdüğü çalar. İnsan karşılığını ödediğinde istediğini elde eder anlamına gelen bir atasözü. Yani parasını verdiğinde istediğini alır demek istiyor. Ne ekersen onu biçersin. Nasıl davranırsan öyle karşılık görürsün demek istiyor. Borç yiğidin kamçısıdır atasözünün anlamı ise borç yiğidi daha çok çalışmaya zorlar anlamına geliyor. Denizli ayağını yorganına göre uzat. Evet arkadaşlar, cevap Denizli oluyor. Giderini gelirine göre uydur demek istiyor. Ayarla demek istiyor. Yani tutumlu ol diyor arkadaşlar. Ne çok harca ne de az harca diyor. Cevap Denizli. 16. soru. Bu metin Aziz Sancar ile ilgili aşağıdaki sorulardan hangisine yanıt vermez? İlk ve orta öğrenimini nerede tamamlamış? Nobel ödülünü hangi alanda almış? Çalışmalarını hangi ülkede devam etmiş? Ve hangi şehirde dünyaya gelmiş? Aziz Sancar temel tıp eğitimini Türkiye'de aldı. Alanındaki çalışmalarını ilerletmek için Amerika'ya gitti arkadaşlar. Çalışmalarını nerede ilerletmiş? Amerika'da ilerletmiş. Yani çalışmalarını hangi ülkede devam etmiş sorusunun cevabını vermiş olduk. Burada yaptığı çalışmalarla kimya dalında Nobel ödülüne layık görülen 3 kişiden biri olmuş. Nobel ödülünü hangi alanda almış? Kimya dalında alanında almış arkadaşlar. Peki bu da çıktı. B'deki sorunun da cevabı var. Sancar'ın bu başarısı doğduğu Mardin başta olmak üzere tüm Türkiye'de sevinçle karşılandı. Hangi şehirde dünyaya gelmiş? Tabii ki Mardin'de dedi az önce. Evet, hemen artımızı atalım D'ye. Demek ki A'daki sorunun cevabı yukarıdaki metinde yok. Aziz Sancar ilk ve orta öğrenimini nerede tamamlamıştır sorusunun cevabı yukarıdaki metinde yok. 17. soru, parçada aşağıdaki hikaye unsurlarından hangisi yoktur? Olay vardır, olaysız hikaye olmaz, artımızı atalım. Gölün etrafını dolduran balıkçılar birer birer yakıyor mangallarını. Şimdi arkadaşlar olayın geçtiği yer neresi? Göl. Hemen artımızı atalım. Bir de balıkçılar var. Balık tutan kahramanlar, kişiler. Artımızı atalım A'ya. Ne kaldı geriye? Zaman kaldı. Tuttukları balıkları kızartmak için hevesle yerliyorlar ateşi. Neşeli bir gürültü sarıyor gölün etrafını. Olayın geçtiği zaman belli değil. 18. soru, cümlede yay ayraçla gösterilen yerlere sırasıyla aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri getirilmelidir? Kitapsız evleri virgül, susuz nehirleri ve ağaçsız dağları olan yer neresidir?
Nere arkadaşlar soru zamiridir. Daha doğrusu neresi sözü soru zamiridir. Yani cümlenin sonuna soru işareti gelecek. Çünkü cümlede soru anlamı var. Peki sevgili öğrenciler, birbiri ardınca sıralanmış eş görevli kelime veya kelime gruplarını birbirinden ayırmak için virgül kullanılır. Kitapsız evleri kelime grubu ile susuz nehirleri kelime grubunu virgül ayırmış arkadaşlar. Bakın D seçeneğinde virgül ve soru işareti var. Cevap Denizli. 19 numaralı soru, aşağıdaki cümlelerden hangisinde yazım yanlışı vardır? Nene Hatun Caddesi'nde banka var mıydı? M soru eki kendisinden önceki kelimeden ayrı yazılır. Doğru, ayrı yazılmış ve cümlenin sonuna soru işareti gelmiş. Şimdi özel isimlerden sonra gelen cadde, mahalle, bulvar, sokak kelimeleri büyük harfle başlar ve bunlara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. A'da herhangi bir yazım yanlışı yok. Şehrin demiş, bakın ünlü düşmesi var burada. Doğru yazılmış şehrin kelimesi. Uzak bir köşesinde D, burada bulunma hal eki doğru yazılmış arkadaşlar. Yapayalnız kelimesi pekiştirme zarfıdır ve yapayalnız ifadesi birleşik yazılır arkadaşlar. B'de herhangi bir yazım yanlışı yok. C. Ankara Kalesi'ne nasıl gidileceğini biliyor musun? Mu soru 2 ayrı yazılmış. Kendisinden önceki kelimeden biliyor kelimesinden. Soru ekinden sonra gelen ekler soru ekine birleşik yazılır. Cümlenin sonuna soru işareti gelmiş. Ankara Kalesi derken arkadaşlar kalenin K'sinin büyük yazılması gerekir. Özel isimlerden sonra gelen kale, köprü kelimesi her zaman büyük harfle başlar sevgili öğrenciler. Ve bunlara gelen ekler kesme işareti ile ayrılması gerekir. Cevap Ceyhan. TBM'nin arkadaşlar kısaltmalara gelen ekler kesme işaretiyle ayrılır. Ve gelen ek kısaltmanın son okunuşuna göre gelir arkadaşlar. M'nin demiş bakın. D'de yine herhangi bir yazım yanlışı yok. Cevap Ceyhan. 20 numaralı soru lık eki. Lık eki isimden isim türeten bir yapım ekidir. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde eklendiği sözcüğe yer anlamı katmıştır? Şimdi A'da çiftçiler tarlanın ortasına korkuluk koymuş. Şimdi korkuluk nedir? İnsana benzer bir kukladır. Geçelim. Hediyelik eşya var bakın B'de. Lik yapım eki yine hediye isminden hediyelik ismi türemiş. Şimdi armağan olarak verilmek için hazırlanan şeye hediye deriz. Geçelim C'ye. Babası okulun birinde öğretmenlik yapıyormuş. Öğretmen isminden öğretmenlik ismi türemiş. Meslek anlamı katmış kelimeye. Demek ki cevap Denizli. Bu arazi eskiden çöplük olarak kullanılıyordu. Çöplerin konulduğu yere, boşaltıldığı yere biz çöplük deriz arkadaşlar. Çöp isminden çöplük ismi türemiş. P2 yapım eki yani lık yapım eki kelimeye yer anlamı katmış. Soru 21 cümlesinde boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Arkadaşlar fakat bağlacını getirebilirsiniz ama ve ancak bağlacını da getirebilirsiniz.
Ama çünkü bağlacını getiremezsiniz. Çünkü bağlacı neden sonuç ilişkisi kurar. Hocam soruyu okumadınız. Böyle bir durumda sürekli çünkü seçeneğini işaretleyin arkadaşlar. Şimdi yukarıya düşüncenin yönünü değiştiren bağlaçlar getireceğiz. Fakat ama ancak bağlaçları aynı anlama gelir ve düşüncenin yönünü değiştirir. Düşünce derken hep birlikte tekneyle denize açılacakları günü bekliyorlardı. Olumlu bir ifade var. Olumlu bir düşünce var. Ama bakın bağlaçtan sonra o gün bir türlü gelmiyordu. Olumsuz bir ifade ne oldu? Ortaya çıktı arkadaşlar. Olumlu düşünceyi olumsuz düşünceye fakat ama ancak bağlaçları bağlamış oldu arkadaşlar. B seçeneğindeki çünkü bağlacı gelemez demiştim. Çünkü bağlacının olduğu yerde neden sonuç anlamı vardır. 22. soru, bu dizilerde numaralanmış sözcüklerdeki ses olayları aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiş? Ömrün kelimesine bakalım. Kelimenin kökü ömür. Ömür kelimesine ün ekini getirelim. Şimdi arkadaşlar ün eki bakın ü ünlüsü ile başlıyor. Türkçe iki heceli bazı kelimelere ünlü ile başlayan bir ek geldiğinde kelimenin ikinci hecesindeki dar ünlü düşer. Biz buna ünlü düşmesi deriz. Ve bakın nasıl yazılmış? Ömrün diye yazılmış. Peki ünlü düşmesi C ve D kaldı. Kanadın kelimesine bakalım. Kelimenin kökü kanat arkadaşlar. Evet, kelimenin kökü kanat. Şimdi sert sessiz ile biten peçeteke arkadaşlar. Peçeteke. P, Ç, T, K. Sert sessiz ile biten kelimelere ünlü ile başlayan bir ek geldiğinde sert sessiz kelimenin sonundaki sert sessiz yumuşar. Şimdi P, B'ye dönüşür. Ç, C'ye dönüşür. T, D'ye dönüşür. K, G ya da yumuşak G'ye dönüşür arkadaşlar. Burada neye dönüşmüş? Burada T arkadaşlar bakın D'ye dönüşmüş. Kanadın diye yazılmış. İşte biz buna ünsüz yumuşaması deriz arkadaşlar. Cevap ne oluyor? Ceyhan oluyor. Ömrün kelimesinde ünlü düşmesi var. Kanadın kelimesinde ünsüz yumuşaması var. Soru 23. Medya kaynaklarından hangileri diğerlerinden daha güvenlidir? Şimdi Gov ve Edu uzantıları daha güvenlidir. Fakat com ve biz uzantısı daha güvenli değildir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bunlar özel şirketler, özel kuruluşlar tarafından kurulmuş internet sitelerinin uzantılarıdır. Veya kişisel sitelerdir arkadaşlar. Bunlar kişisel sitelerin uzantıları da olabilir. Bu durumda sizler gov.tr yazılan, evet arkadaşlar, internet adreslerine, yine edu.tr yazılan internet adreslerine daha çok güvenebilirsiniz. Bu nedenle cevap Bursa. 24 numaralı soru, parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde karşılaştırma yoktur diyor. Kutuplar sıra dışı doğal güzellikleri olan bölgelerdir. Kutuplar hakkında bize bilgi verildi fakat bu cümle bir karşılaştırma cümlesi değil. Cevap Adana. Diğer seçeneklere bakalım. Yeryüzündeki en çetin iklim koşulları buralarda yaşanır. En kelimesi varsa bir cümlede orada karşılaştırma vardır.
Diğer iklim koşulları ile kutuplardaki iklim koşulları zorluk, çetinlik yönünden karşılaştırılmış. 3. Mevsimsel değişimler dünyanın hiçbir yerinde kutuplarda olduğu kadar büyük olmaz. Kadar edatı yine cümleye karşılaştırma anlamı katmış. Dünyanın diğer yerlerindeki mevsimsel değişimler ile kutuplardaki mevsimsel değişimler hızlı olma yönünden arkadaşlar ne olmuş? Karşılaştırılmış. Kutuplarda mevsimler daha hızlı değişiyormuş. 4'e bakalım. 4. Buralarda yalnızca en dayanıklılar ve en güçlüler hayatta kalabilir. Şimdi dayanıklı insanlar ve hayvanlar ne olmuş arkadaşlar? Hayatta kalma yönünden kutuplarda karşılaştırılmış. 4'te de karşılaştırma var ama 1 numaralı cümlede karşılaştırma yok. Tabii en miktar zarfını unutmuyoruz arkadaşlar. En miktar zarfı varsa orada karşılaştırma yapılmış demektir. Cevap Adana idi. Sevgili öğrenciler, son soruya geldim. Son sorumuz grafik yorumlama sorusu. Bursluluk sınavında ya görsel yorumlama ya tablo yorumlama ya da grafik yorumlama çıkar. Şimdi bu grafiğe göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bu grafikte 40A sınıfındaki ne güzel bir sınıf burası. Evet, bazı öğrencilerin Türkçe denemesindeki sorulara verdikleri doğru cevapların sayıları gösterilmiş. Bakalım toplam 15 soru varmış arkadaşlar. Soru sayısı diyor. Grafik ne hakkında imiş? Öğrencilerin denemedeki Türkçe doğru sayıları hakkında imiş. Peki. Toplam 15 soru sorulmuş arkadaşlar. 15 sorunun tamamını Nil yapmış. Evet. 15 sorunun 10'unu arkadaşlar Ömer yapmış. En az yapan Ömer imiş. Hangisi yanlıştır demişti. Bakalım Ayşe ile Zeynep'in doğru sayıları eşittir. Hemen Ayşe ile Zeynep'i işaretleyelim arkadaşlar. Ayşe 13 doğrusu ile yukarıda solda. Hemen Zeynep'i bulalım. Bakın Zeynep de burada arkadaşlar. Evet, bunların doğru sayıları eşit. O zaman artımızı atalım. İkisinin de 13'er doğrusu var. En az doğrusu olan öğrenci Ömer'dir. Az önce söyledim. Bakın Ömer'in 10 doğrusu var. En az doğrusu olan Ömer doğrudur. Artımızı atalım. Ali'nin Hilal'den fazla doğrusu vardır. Ali 11 doğru ile yerini almış grafikte. Hilal 12 doğru ile yerini almış arkadaşlar. Ali'nin Hilal'den fazla doğrusu yoktur arkadaşlar. Daha doğrusu Hilal'in Ali'den bir fazla doğrusu vardır. Cevap Ceyhan oluyor. Nil bütün soruları doğru çözmüştür. Evet, toplam 15 soruyu Nil ne yapmış? Çözmüş arkadaşlar. Alnının akıyla hakkıyla çözmüş. Peki D'ye artımızı atalım. Sevgili öğrenciler, bu videonun burasına kadar izleyenler bursluluk sınavını kazanacak öğrencilerdir. Bunu unutmayın. Ben herkese sınavda başarılar diliyorum.